Hepinize selamlar dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere ödeme kanıtlı bir şekilde görev yaparak para kazanabileceğiniz çok güzel bir site göstereceğim. Ve siteye her gün bir sürü görev ekleniyor. Bu görevleri yaparak site üzerinden gün içinde ödemenizi alabiliyorsunuz. Şimdi bugün 20 TL aldığım ödememi hemen ekrana veriyorum. Gördüğünüz gibi bugün ödeme talebi oluşturdum ve 20 TL'mi bugün hemen gönderdiler hesabıma. Bu şekilde paramı kazandım. Şimdi hep beraber nasıl parayı kazanabilirsiniz ve hesabınıza çekebilirsiniz inceleyeceğiz. İlk olarak sizlere aşağıda verdiğim linke giriyorsunuz ve kayıt ekranımız açılıyor. İsim, soyisim, mail adresiniz, telefon numarası, cinsiyet ve şehir seçtikten sonra bir şifre belirliyorsunuz. Şifre tekrarında alta yazdıktan sonra kayıt ol diyerek sitemize kayıt oluyoruz. Daha sonra bizleri giriş ekranına yönlendiriyor. Mail adresinizi, daha sonra şifrenizi yazıp giriş yap diyerek sitemize giriş yapıyoruz. Başarılı bir şekilde giriş yaptınız diyor zaten. Ve şimdi ana sayfamıza girdik. Aşağı indiğimizde görevleri görebiliyorsunuz ve günde her zaman 7-8 tane görev ekleniyor arkadaşlar. Bu görevleri yapabilirsiniz. Şimdi ilk olarak sizlere sitemizin buradaki kategorilerini tanıyalım. Daha sonra ise bir görev yapalım sizlerle beraber. Görev bölümünde yeni bölümler kısmı bulunuyor ve yapılan görevler kısmı bulunuyor. Yapılan görevler kısmından yapılan görevlerinizi ve durumlarını görebiliyorsunuz. Bakiye çek kısmı bulunuyor. Bakiye çek kısmında ise hesabınızı 2 TL ve bakiye üzeri yaptığınızda, yani 2 TL ve üzeri bakiyeniz olduğunda gelip bu kısımdan çekiyorsunuz. İsterseniz ziraate, isterseniz de Papara hesabınıza çekebilirsiniz. İlk olarak buraya 2 TL üzeri olan tutarınızı yazıyorsunuz. Daha sonra buraya isim soyisim, alt kısma ise IBAN'ını veya işte Papara gönderim yapılacaksa hesap no'nuzu yazıyorsunuz. Daha sonra gönderdiğinizde belirttiğim gibi gün içerisinde sizlere ödemenizi yapıyorlar. Ben mesela burada gördüğünüz gibi bugün saat 6.59'da talebi oluşturmuşum ve 1 saat içinde ödememi yapmışlar bana zaten. Bu kısımları geçiyorum. En önemli yerlerden biri referans kısmı arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir link bulunuyor ve bu link herkese özel oluyor. Bu linki kopyalayıp ve gruplarda arkadaşlarınıza veya YouTube'a video çekerek bu link ile insanları kayıt ettirip görev yaptırırsanız yapılan her görevden sizlere %5 komisyonunda para geliyor arkadaşlar. Mesela bir arkadaşınız bu linkle kayıt oldu ve 1 liralık bir görev yaptı. Sizin hesabınıza 10 kuruş fazladan geliyor. Bu şekilde de çok gerçekten yüksek para kazananlar var. Destek kısmına geçiyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız veya sorunuz olursa destek talebi açabilirsiniz. Şimdi hemen ana sayfamıza dönelim ve hep beraber görevlerimizi inceleyelim. Mesela aşağıya iniyorum ve burada örnek olarak bir abone ol görevi bulunuyor. Göreve git diyoruz ve kesinlikle buradaki açıklamaları okuyup ona göre görevi yapmanız gerekiyor. Herhangi bir hata yaparsanız göreviniz onaylanmıyor, onu belirteyim. Görev link kısmına tıkladık. Açıklamamızı da okuyalım. Kanala abone ol, bildirimi aç, abone olduğuna dair de ekran resmini ekle. Şimdi kanala ben zaten abone olmuşum ama sizler abone oluyorsunuz. Ekran fotoğrafını alıyorsunuz. Daha sonra ise dosya seç kısmına yükleyip gönder diyorsunuz ve göreviniz zaten gün içinde onaylanıyor.
Bu arada abonelikten çıkanlar ve buradaki görevleri yapıp daha sonra çıkmak gibi bu uyanıklık yapanlar olursa siteden hemen uzaklaştırılıyor. Site bunları tespit ediyor arkadaşlar ve uzaklaştırılıyor, onu da belirteyim. Onun dışında sizlere ciddi şekilde para kazandıracak yöntem Gmail aç görevidir arkadaşlar. Görev link kısmına gittiğimizde bizleri Gmail'in kayıt ekranına yönlendiriyor. Buradaki şartlara göre Gmail hesabı açmanız gerekiyor ve bu Gmail hesaplarını gelip buradaki açıklama kısmına giriyorsunuz. Mesela mail, daha sonra iki nokta bırakıyorsunuz, karşısına şifresini yazıyorsunuz ve buradaki şartları dediğim gibi okumanız gerekiyor. Belirttiğim gibi mesela 100 tane mail açtınız. Bu mailleri tek tek ayrıyeten görev açıp göndermenize gerek yok. 100 mailin hepsini buraya yazıyorsunuz ve eğer hiçbir hesapta sıkıntı yoksa direkt hesabınıza 50 TL geçiyor. Bu şekilde de çok yüksek para kazananlar var. Mesela birkaç arkadaşım etrafındaki akrabalarından falan, arkadaşlarından, telefonlarından, bilgisayarlarından hesap toplayıp gelip bu siteye satıyordu ve 2000-3000 TL kadar da aylık getirisi oluyordu ona. Bu şekilde gördüğünüz gibi para kazanabiliyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza da göz atmayı unutmayın bu arada. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.